Acil. Şimdi yayınlandı. Galatasaray taraftarları için üzücü bir haber. Mauro Icardi'nin beklenen transferi maalesef kulübümüze ertelendi. Galatasaray'ın Mauro Icardi ile olan bu anlaşmasının tüm ayrıntılarını takip ediyoruz ve size buradan bu şaşırtıcı haberin tüm bilgilerini sunacağız. Galatasaray'ın tutkulu bir taraftarıysanız ve Aslan'ın en önemli son haberlerini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olun. Son bilgilere göre, Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara, sağlık sorunlarıyla karşılaştı ve tatil planları ertelendi. Arjantin basınına göre, Nara, güçlü karın ağrıları nedeniyle çarşamba günü hastaneye kaldırıldı ve tedavi devam ediyor. Çiftin İspanya'daki Ibiza tatilinden sonra Arjantin'e dönerek televizyon ve reklam çekimleri yapmayı ve ardından Galatasaray'la buluşmayı planladığı belirtiliyor. Ancak Nara'nın sağlık durumu nedeniyle bu planlar düzenlenmek zorunda kalacak. Mauro Icardi, Galatasaray'ın geçen sezonunda önemli bir rol oynadı ve takımın önemli bir oyuncusu oldu. Önceki söylentilere göre, Arjantinli futbolcunun PSG ile 10 milyon euro karşılığında anlaştığı ve aynı miktarda maaş aldığı söylenmişti. Bu beklenmedik erteleme rağmen, Galatasaray yönetimi hala Mauro Icardi ve ekibiyle iletişim halinde, oyuncunun kulübe katılacağı anı sabırsızlıkla bekliyor. Siz, Galatasaray'ın tutkulu taraftarı olarak, Mauro Icardi'nin Aslan tarafından kesin olarak transfer edilmesini istiyor musunuz? Yorumlarınızı paylaşın, çünkü fikriniz Cimbom için çok önemli. Galatasaray'ın tüm son haberlerini almak için kanalımıza abone olun, büyük bir kucaklama ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.